Yapabilirsin tabii ki de. Bugün sizinle bir top videosu çekeceğiz, hareket videosu çekeceğiz. İlk hareketimiz şu. Dur dur dur. Biriyle omuz omuza mücadele ediyorsunuz. Aynen şu şekil. Topun üstüne basın, sol ayağınızla geri çekin. Tamamen performansı izleyeceksiniz şimdi. Hadi performansa gidelim. Hareketimiz şu. Evet. Ronaldo birçok kez yapıyor. Tamamen birçok kez yapıyor omuz omuza mücadele. Gidiyorsun, duruyorsun, topu geri çekiyorsun. Bir de şu hareketimiz var, onu da hemen göstereyim. Biriyle gene omuz omuza mücadele ediyorsunuz. Topu geri çekiyormuş gibi yapacaksınız, ön ayağınıza vuracaksınız. Aynen şu şekil. Evet. Tabi siz o sırada ilerlemeye devam ettiğiniz için top da sizinle birlikte ilerleyecek. Yanınızdaki rakip de geri gidip ileri gittiğinde siz de hızlıysanız onu eleyeceksiniz. Arkadaşlar. Hadi bakalım. Bu arada şunu da söylemeyi unuttum. Bundan önceki yüklediğimiz videoya kendimi yok ettim. Videosuna sağ üst köşeden ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.